Heh, base'inize basalım da görün siz. <laughs> Al ah. Kaç kaç. Alın lan şu roketleri. Kaç. Efendim hiç merak etmeyin. Hallediyoruz. Sen de öl öl. Ah, ölüyorum. Öl lan. Al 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 şunu al. Heh, tablette ne var? A, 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 a. Bu iş burada bitecek. Gelin lan buraya. Baskın var. Al lan şunu. Al al. Ver lan şu bıçağı sana. Al lan şunu. Koş anam koş. Koş anam koş. Biz de sizinkini öldüreceğiz. Hayırdır oğlum sana lan. Sana hayırdır oğlum. Allah seni ne yapıyor. Aa! Koş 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 koş. Selamun aleyküm. Nereye gidiyorsun? Aa! Boş yapma. Boş yapma. Koş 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 koş. La Speakerman dikkat. Aa, o kim? Ben ölmedim. Aa, o ne? Kardeşim hakkını helal et. Aa, aa. Boş yapıyorsunuz ya. Evet. Hiç bu öyle düşünmüyorum. Kalk kanka sen. Teşekkür ederim. Aa, o kim lan? O kim? Selamun aleyküm. Birazdan solunuz gelecek. Aa, aa. Ölmeye hazırlan. Aa. Selamun aleyküm. Ne ara geldiniz? Bir bok beceremedin. Geldi. Çok iyi. Gel bro. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Gelin kızlar kaçıyoruz. Kaç lan kaç. Kaçıyorum tamam bağırma. Gel kanka sen. Koş lan koş koş. Gel lan. Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa. Selamun aleyküm ölmeyin. Aa. Ya he he ya he he. Siz gelin lan. Çık lan dışarı. Çık çık. Nasıl beğendiniz mi? Kaç artı bir bro? Güzelmiş. Oo bura iyiymiş. Hey bro. Bu aramızda kalsın. Kimse bunu öğrenmemeli. Haydi bakalım. Beni bekleyin. Öleceksin profesör.